Kuluçka'daki kazlar karşıdaki adada. Bazı çiftler de böyle geziniyorlar işte. Evet. Ne ayaksınız siz? He? He, anlat. <laughs> Gel buraya gel. Gel. Gel buraya gel. Gel. He. Eşini götürüyorum. Gel buraya gel. <laughs> He. Gel gel. Tamam, kızma kızma, gel. Gel buraya gel. Gel. Gel dediğim, gel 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 gel. Hadi bay bay. Bunlar yaklaştırmıyor kendini. Neyse. Karşı tarafta Nil kazı bir aile, 5 yavrusu var, çıkarmış. Havada soğuk aslında, yavrular üşüyorlar. Normalinde Nil kazı en erken yavrusunu çıkaran kuş burada. Birkaç yıldır hep onu fark ettim. Tam karşıdaydı. Yaklaştırmıyor tabii, o da uzaklaşıyor hemen. Şurada gezen bir çift var. Onların büyük bir ihtimalle yuvaları burada bir yerde. Tadilat var burada, o yüzden kapalı. Bak gidiyorlar şurada, karşıdalar. Burası böyle ya. Bu zamanlar hep bu şekilde çok hoşuma gidiyor. Günlük turlarımızda bunlarla karşılaşıyoruz hep.